Birçok çeşit.
Arkadaşlar işe başladık. Ee, şişeyi boyadım.
Ağzını kocaman aç. Böyle.
Bandını çıkardım. Şimdi boncuklarını döşüyorum.
Nimbo'ya kocaman kalp.
Bunlar e, taş boncuklar. Benim önceden vardı. Onları karıştırdım rengarenk.
Bir yatakta birçok farklı ayarı.
Şöyle
Tüm çiftler
e, silikon yapıştırıcıyla
Yatak sanatı.
silikon yapıştırıcıyı sürerek bu şekilde
Geliştirilmiş Bioblas, saç dökülmesi Türkiye'nin en çok satan şampuan markası oldu.
yapıştırıyorum. Harika bir şey olacak.
Karşı Türkiye'nin uzman markası.
Şimdi bir milyoncudan şöyle boncuklar aldım. Ben bunlar delik değildi. Bunları böyle ısıtıcıyla deldim. Çift taraflı. Bir oradan, bir buradan. Rengarenk bunlar. Hepsi böyle. Rengarenk çeşit çeşit, çeşit çeşit boncuklar. Şöyle. Şöyle rengarenk. Sonra ben bunu şöyle tele dize dize dizdim. Tele dizdim böyle. Evet. Bunları böyle işlem yaptım bayağı bir. Birkaç kadar var. Evet. Böyle rengarenk boncuk takacağım. Bir de şu yukarılarına takacağım. Şuralara takacağım. Şimdi bitmiş halini göstereyim ben size. Daha önceden e, tanesini yapmıştım. Şöyle. Bit pazarından aldığımız avize bu. E, ama normal düz, sadece beyaz boncukları vardı. E, ben bunu e, böyle süsledim. Şöyle aşağıya da sarkıyor. Evet arkadaşlar, finale geldik. Şöyle yakından göstereyim. Alttakiler plastik boncuk, bir milyoncudan aldım. Ee, şişedekiler taş boncuk. Önceden kendimin vardı.
Böyle süsledim. Finali yaptık. Üstü de böyle çapraz yapılık. Sadece kaldı lambası. Abajurumuz bitti. Harika bir şey çıktı ortaya. Ama bayağı sürdü. dört beş gün. Şöyle. Şişelerin içine devrilmesin diye e, seten alçı karıştırıp kattım. Bayağı ağır oldu. Ellerime sağlık. Güle güle kullanacağım.